Sevgili seyirciler, şimdi size birçoğunuzun da bildiği Oriflame'den bahsedeceğim. Bildiği diyorum çünkü Oriflame dünyada elli beşinci, Türkiye'de otuzuncu yılını kutluyor. İsveçli markanın araştırma ve geliştirme merkezinde yüz altmıştan fazla bilim insanı çalışıyor. Etkilerini klinik ve tüketici testleriyle kanıtladığı en yeni trendlerle geliştirdiği ürünlerini altmıştan fazla ülkede tüketicilerle buluşturuyor. Oriflame cilt bakımından takviye edici gıdalara, parfümden saç ve kişisel bakıma, makyajdan aksesuara kadar uzanan geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Parfümlerini dünyaca ünlü parfümörler geliştiriyor ve her saniyede bir Oriflame parfüm satılıyor. Novage serileriyle etkili cilt bakımı, Wellness by Oriflame ürünleriyle de zinde bir yaşam sunuyor. Ayrıca yenilenebilir elektrik enerjisi ve geri dönüştürülmüş ambalaj kullanarak doğaya duyduğu sevgiyi de gösteriyor. Şimdi siz de oriflame nokta com nokta tr'ye ücretsiz kayıt olarak ürünleri indirimli fiyatlarla satın alabilir veya ek kazanç sağlayabilirsiniz. İsveç'ten gelen güzelliği keşfedin.